Sizlerle birlikte arkadaşlar şurada kazandığım, yani Enes'in kazandığı kartlar var. Hani hatırladığınız gibi madencili oduncu çıkardık. Buradaki niye ışık yansıtıyor? Tamam. Arkadaşlar öncelikle abone olmayı unutmayın ve like atmayı ve paylaşmayı hiç unutmayın arkadaşlar. Önce yanımda olanları söyleyeyim. Herkes merhaba desin bakayım.
Merhaba.
Merhaba.
Enes.
Merhaba.
Şimdi siz kaç like bekliyorsunuz? Ben 5000 like bekliyorum yani.
16. Ben de 5.
Ben 100.000 bekliyorum yani arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
Yani şu anda
Ben de 5000 bekliyorum.
söylüyorum. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Yıldırım defans 23, ata 23, öfke atağını 2 katına çıkarır yazıyor burada. 3 iksir. Burada madenci 3 iksirlik defans 80, defansı 83, 78 atağı var. Burada da oduncu var. 4 iksirlik defansı 82, atağı 104. Bir dakika. Bunu birisi okusun. Enes oku bunu.
İskelet ordusu defans 38 atağı 72.
İskelet. He.
Bu aralar bayağı kullanılıyor.
Yani bayağı şey de bayağı kullanılıyor ya şurada. Dur. Bak. Valkür. Ay Valkür diyorum ya.
Evet var.
X B X X yayım hani. X X buraya yay yapsam ama X yayıyor. Neyse domuz birincisi 4 iksirlik defans 67 60 atak. Bilmiyorum ben niye 60 atak dedim ama. Her neyse. Burada defans, dur bunun adı ne? Valkür. 4 iksirlik defans 69 ve 73 atak. Arkadaşlar bir de bir dakika. <laughs> Enes'in videosu var arkadaşlar. Özür dilerim, pardon yani. Burada arkadaşlar başka kart tabii. Bunlarla başka kart. Cadı ama buraya öfke almışlar arkadaşlar. Biz cadıyı okuduysak okumayacağım ama okumayacağız. <coughs> Cadı 5 iksirlik savunması, ben bak savunma dediği defansı 60, saldırı, dur ne diyorlar, atak yani atak 74. Burada X şey buraya yazmışlar.
Abi bence X'ini yanlış yazmışlar.
Defansı
21 savunma çok az.
Sus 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 sus.
savunma 21, saldırı 67. 3 silahşör defansı 72, ata 59. Emre sesini kıs, video çekiyoruz. Ben sana aç deyince aç.
Vallahi rezil ettiniz beni ya.
Abi seni mi rezil ettik? Defans 75, ata 79, Kara Prens.
Oğlum ya çıkıyorum ben bu klandan ya.
Defansı 117, vay be.
Ne yapıyor?
Kara Prens varmış mı?
Emre. Lan susun lan.
PK defansı 117, ata 97 ve bak ben rezil olacağım bak, vallahi bak susun ha.
Konuşan gitsin içeriye. Ya neresi sen nereden rezil oluyorsun?
Allah'ım ya konuş.
Emre.
La bak adam gibi durun la.
Serhat bence biz başka bir gün çekelim onu.
Ya oğlum ya. Ne yaptım ben? Ben orada anlatıyorum ya.
La ne bağırıyorsun o zaman?
La la iki kart kaldı, az susun ya. Ha bir tane kart kalmış. Zaten cadı. Bir dakika la. Defans 60 74. Bak tam dediğin gibi bunu okumaya gerek yok. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bir dakika, buradaki kablo niye burada kablo var Allah aşkına ya. Bir dakika, kablonun ne işi var? Tamam, kablo inşallah gözükmüyordur. Tamam. Arkadaşlar tüm kartlarımızı okuduk. Enes'in kazançları bu kadardı. Kendisi oduncu kazandı. Aferin ona. Şöyle bir göstereyim oduncuyu. Bak şuradaki dili var ya. Şurada iksir var ya. Aa burada aa ayı. Aha ayı. Ayı. Ben ilk başta bunu Barbar Kral sanmıştım. Sen Faruk.
Ben valla normal. Oduncu bu aralar favori kart. Yani çok kullanan var. Efsanevi olduğuna bakmayın. Herkese yani beleş çıkıyor gibi herkes oynatıyor.
Hele de şey ya. Benim arenalarda full bildiğin kıvılcım, buz büyücüsü falan hep kullanıyorlar. Ama hiç madenci kullanmıyorlar ya.
Evet arkadaşlar, ben bunlardan yükseğim. Tam 11. arenadayım arkadaşlar. La sus.
Yemin.
Ya Serhat kapat şunu ya.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar 11.
Başka bir gün çekelim oğlum.
arenada.